otuz ila elli düşebileceğini.
Arthur eğer küçük bir yatırımcı olsaydı
And it's really fun to engage in.
Ekosistemi için. O yüzden biraz heyecanlı. Bu ekosistemin en büyük isimlerinden biri. Haydi bakalım, selamlar. Of, arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geliyorsunuz. Vallahi bu yayında benim heyecanım için kusura bakmayın. Bu ekosistemin en büyük isimlerinden biri. Ben doğduğumdan beri, yani geldiğimden beri var olan bir isim. Bu yüzden, eee, benim için çok büyük bir gurur diyorum. Eee, ve şu anda akışla alakalı hem bahsetmesi için, eee, ilk önce Uygar'a, ondan sonra sözü Arthur'a bırakıyorum.
Ee, sonraki soru Türkiye'nin kripto potansiyeliyle ilgili. So Arthur, the next question is about the Turk, uh, Turkey's crypto potential, like the opportunities and vision for Turkey's role in the in the blockchain ecosystem. As you may know, it's right now becoming a local hub and the demand is increasing rapidly. What are your thoughts on this topic? And, and one other thing is, uh, as you may know, Turkey has a huge inflation. We have some economic uh, problems going on. So a lot of people in Turkey are into crypto because to just get rid of that inflationary pressure as much as they can. And uh, they're mostly focused on altcoins, as you may <laughs> guess. E, Türkiye sorusuyla ilgili olarak da lokasyon olarak da finansal hub, hani doğuyla batıyla e, birçok ilişkisinin olması Türkiye'deki potansiyeli gayet yüksek görüyor Arthur. Birazcık bildiğiniz gibi ekonomik sıkıntılarımız, yüksek enflasyonun olması, Arjantina'ya da biraz bahset, benzetti Arthur bunu, potansiyelin tam olarak kullanılmadığı ile ilgili. Fakat bu gelişmelerle birlikte Türkiye'nin özellikle e, finans ve kripto ekosistemindeki potansiyeli yüksek gördüğünden de bahsetti. Önümüzdeki dönemde inşallah daha da yükselecektir diye düşünüyorum ben de. We would like to start off uh, your investment strategies and your market insights, because you have very good predictions.
Kesin.
So basically, our question is your personal strategies. What, what are you expecting for the twenty twenty-five? If, if you would share your price expectations for Bitcoin and altcoin, current portfolio. And as you know, altcoins are like Bitcoin is really dominating the market right now. So what do you expect for the twenty twenty-five bull run?
Uh, please. Şimdi Biden ve Trump arasında olan, anla-, yani tabii ki birbirlerini sevmiyorlar. Birazcık şundan bahsetti. Hani sen yeni bir işe başladığın zaman öncesinde senin işini aldığın kişi doğ-, doğal olarak seni sevmeyecektir ve başarısız olman için elinden gelen her şeyi yapacaktır. Şu anda Amerika'da gördüğümüz örnekte bu. Biden koltuğu Trump'a devretmeden önce ekonomik olarak da birçok sıkıntı yarattı ki Trump'ın dönemi iyi geçmesin. Şimdi bunun tabii ki ekonominin çözümü bildiğiniz gibi Amerika'da para basımıyla çözülecek bir konu. Arthur'un buradaki önemli görüşü bence dedi ki Trump ofisi devraldıktan sonra bilerek bir finansal kriz yaratacak. Bir, e, ve bu tabii ki marketi aşağı yönlü olarak etkileyecek. Finansal krizi yaratmasının sebebi de Fed'in politikalarını değiştirmesi. Bildiğiniz gibi son dönemde Fed'in faiz indirimleri konusu iki bin yirmi beşte dörtten ikiye kadar düştü. Ve Arthur da diyor ki Trump koltuğa geldiğinde bir kriz yaratacak, e, marketi çakacak. Sonraki, e, Fed tarafını faiz indirmeye zorlasın ki onun üzerine bir yukarı yönlü hareket göreceğiz. Biraz daha detay sormak istiyorum. So what you're basically saying, after Trump, uh, takes the office, uh, in a couple of days, in the near future he will create a financial crisis which will drive the market down and to force Fed to cut interest rates. So are you basically saying...
I wouldn't say he's going to force a financial crisis. I would say that there.
Şimdi şöyle arkadaşlar, bir kere Trump bunu zorlayacak değil, aslında akışına bırakacak ve bu finansal krizi, e, görmemizi sağlayacak diye ben hani ilk zorlayacak deyince orada durdurdu beni. Ve iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bu kesinlikle olması, hani akışında olacağı bir finansal kriz olacağı için Bitcoin ve altcoin fiyatlarının ilk birkaç ay içerisinde yüzde otuz ila elli düşebileceğini öngörüyor Arthur. Ve bu süreçten sonra da ekonomik olarak sıkıntıları olduğu için Fed politika değiştirmek durumunda kalacak. iki bin yirmi beşteki boğa sezonunun başlangıcı da likidasyonla alakalı olacak tamamen. Para basımı ve likidasyon ve, e, politika değişiklikleriyle. Basitçe diyor ki iki bin yirmi beşin ilk birkaç ayını olumlu görmüyorum. Ondan sonra politika değişikliğiyle para, e, akışı başladıktan sonra sonlarına doğru daha olumlu görüyorum.
Eskisi gibi bir altcoin sezonu yaşanacak mı? Eskisi gibi alt boğası mesela izleyicinin çok merak ettiği bir şeydir bu.
Hmm.
Hani iki bin yirmi yirmi iki arasında iyi bir sezon yaşadık biz.
Hı hı.
O zaman çok güzel girişler yaşandı.
Hı hı.
Ekosisteme çok büyük insan girişi oldu. Bunun gibi bir sezon görebilecek miyiz? Yani şu anda eski döneme göre çok daha fazla.
iki bin yirmi bir alt boğası gibi bir sezon değil mi?
Aynen. Onun gibi bir şey yaşayabilecek miyiz? Bunu sorsana.
Tamam. Ee, şimdi her altcoin, e, boğasının farklı dinamikleri olduğundan konuştuk birazcık. Yani iki bin on yediden ilk başlayan altcoin boğasından sonra iki bin yirmi birde mesela DeFi ile Decentralized Finance'de çok ciddi bir hype gördük. Burada şeyin altını çok çiziyor. Esnek davranmanın ve trendi takip etmenin. Yani net bir şekilde tamam tabii ki bir altcoin boğası göreceğiz ama bu altcoin boğasını her sektörden görmeyeceğiz. Yani senin iki bin yirmi birde aldığın zaten Hareketini yapmış, ciddi bir market cap'e ulaşmış bir proje tekrar bu hareketi yapmayabilir. Burada e, önemli olan doğru projeleri seçmek ve esnek olmak. Şunu sordum bunun üzerine. Peki iki bin yirmi beş boğasında hani bu sektör, atıyorum meme midir, DeFi midir, tekrardan uçuşa geçecek bir sektör beklentim var mı dedim. Buna yani çok net bir cevap vermedi aslında. Hani yine birazcık DeFi ve A I tarafından bahsetti. Aslında dediği inceleyip sık dokumak lazım, esnek davranmak lazım ve proje seçimlerini hani zaten altcoin boğası geliyor, neye atsam bu pumplayacak yerine düzgün projeleri seçerek ilerlemek lazım. Bundan, bundan bahsetti.
Arthur eğer küçük bir yatırımcı olsaydı nasıl bir strateji belirlerdi? Yani bunu direkt böyle sorabilirsin.
Hı hı, hı hı.
on bin doların olsaydı mesela nasıl bir strateji belirlerdin? Veya ne bileyim beş bin dolar.
Tamam, tamam, çok güzel. Erhan şunu diyor, yani tam olarak cevaplamadı soruyu çünkü çok net bir soru sordu. Senin hedefin nedir dedi. Yani sen o on bin doları hiç bir dolarını bile kaybetmeden on bir bin yapsam o bin dolar bana yeter mi? Yoksa ben gidip ev almak istiyorum, araba almak istiyorum. Hani çok ciddi riskli bir yatırım mı yapmak istiyorsun?
Aynen onu.
Ee, ev mi diyelim?
Evet, evet, evet.
Okay, so Ee, şimdi normalde konservatif olarak Bitcoin tabii ki önerirdim.
Eee
Ama bir iki yıl içerisinde tahmin edersiniz Bitcoin'in on katına çıkma şansı yok. Eğer, e, maksimum risk almak istiyorsan, bu on bin doları yüz bin ve üstü yapmak istiyorsan paranın tamamını da kaybedebileceğini hesaba katarak meme coin'leri öneririm dedi. Meme coin'lerde de tek bir coin'e bir şeyi yatırdım umarım çıkar, e, diye değil, belirli bir sepet yaparak bir basket yaptıktan sonra bunu hani bir iki yılda değil bir iki ayda da belki gerçekleştirebilirsin ama sakın paranın hepsiyle meme coin'lere girme. En riskli, en ödülü yüksek olan, şu an biliyorsunuz hype'ı da var, taraf meme coin olur.
Eee, Ethereum'u çok soruyorlar.
Hı.
Yani Ethereum tarafında bir Arthur'un yorumunu merak ediyorlar. Yani Bitcoin rekordan rekora giderken Ethereum arka planda kaldı ya.
Hı hı. Evet.
Onun önceki zaten söylemlerinde şey vardı, tweetlerinde, yani ta, çoğu kişi burada tanımıyordur.
Hı.
Tanımadığı için de şey yapmıyorum. dört bin doları geçmesini bekliyordu. Oranın aşılmasıyla altcoin'lerde bir yani Ethereum'un atağa kalkmasını bekliyordu.
Hı hı.
Bunu sormayı de şey yapabilirsin.
Hı hı.
Ethereum'la alakalı beklentileri, yani niye zayıf kaldı?
So Arthur, a lot of people are asking about, uh, Ethereum, as you can imagine. There's a poor performance going on compared to Bitcoin. And as you know, Ethereum is the spearhead of all, all altcoins. Why do you think this poor performance happened and what do you expect in the future for Ethereum to happen? Şimdi Ethereum arkadaşlar, yani bir kere zaten önceki, yani ilk çıktığı dönemde çok fazla para kazandırdı Ethereum. Şu anda Ethereum'un çok ciddi bir yere geldiği için yapması gereken aslında büyük bir değişiklik, fakat bunu daha yapamadı. Bunların örneği olarak da mesela hani bir biraz zayıf performans göstermesi ve çok ciddi, e, transaction fee'leri biliyorsunuz çok ciddi yüksek ve, e, Ethereum'dan para çıkmasının sebebi Herkesin yeni bir Ethereum olmaya çalışması. Solana bunun e, birinci örneği olarak ve biliyorsunuz yani projeler hep kendi projelerini çıkarmanız için yeni yeni şeyler üretiyorlar. E, ve Arthur'un kısaca beklentisi, evet şu anda Ethereum'dan çıkan para farklı farklı yerlere giriyor. Fakat bir noktadan sonra bu projeler de yürüdükten sonra oradaki para tekrardan dönüp dolaşıp Ethereum'a girecektir. Bu hype'lar bittiğinde Ethereum'un tekrar yürüyeceğini düşünüyor. Özellikle yakın zamanda beş bin dolara kıracağını düşünüyor ve şeyi de sordum. Bu dönemde iki bin yirmi beş dönemindeki fiyat beklentiniz nedir diye sordum. on bin ila yirmi bin dolar arası bir range verdi.
Çok güzel.
Bu şekilde, bu şekilde özetleyebilirim.